Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC Mobile'e devam ediyoruz. 1000 tane UCL kredisi diyor. Biz UCL kredisiyle ne yapabiliyoruz? 5000 elmas ana neden buna girdim ya? Şimdi beni Google'a atacak. Of. Centurius gelmiş o sırada, güzel oldu. Ya şimdi beni Google'a mı atacak? Bekle bir bakayım. Yok, FC Mobile'de. Şimdi burada bilgi Aa, UCL final alıyorum. Öf. Neden ona bastım ya? Ö paketi. 32. seviye atlama şeyi. Ya hadi. Heh, oh be. Çok fazla şey geldi. Çok fazla etkinlik. Biz bunu nasıl oynayacağız? Hafta içi de artık video atmam gerekecek. Gizemli transferlere girelim. Oy, 14 masımız var. Ne çıkacak acaba? Aa, karakter seçebiliriz. 90, 92. Direkt ben 93'lüyü seçelim. Hadi devam. B'yi alalım. Ort Cavani. Yani. Açıl hadi. Aa, bir tanesi Mahrez. Ben direkt Mahrez'i alayım. Şuradan. Gelsin Mahrez'imiz, satamıyoruz. Ben 93'lüyü alalım. Hadi güzel bir şey gelsin be. İlkay Gündoğan geldi. 93'lük MO 32 milyon. Satabiliyor muyum? Bak satarsam. Ben oynatacağım ya. Çok güzel oldu. Ha, şunu da alalım artık. Şuradan. Bellingham aga be. Ama artık gitmen gerek Bellingham.
İlkay gel bakalım. İlkay'a merhaba diyoruz. 93 gene düştük. Tamam, bir şey olmaz. Direkt derece yükseleceğim. İlkay'ı yükseleceğim. Sonra yükseltmeyeceğim. Sonun gerek yok zaten. 95'lik. İlkay'ı yükselttik. Beceri puanı geldi. Ben direkt fiziksele vereceğim. Aha 94 olduk. Bir de antrenman yaptıralım İlkay'a. Max. Ne kadar gitti? Tamam. 100 dribbling, 100 pas. Güzel. İlkay Gündoğan yani çok güzel oldu bizim için. Takaslara bakacağız tabii ki de. Varan. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok. Müsabakaya sentiriyorlar. Batço gerek yok. İkonu boş boşuna al, zaten yetmiyor. Sentriyoruz. Allah açıyoruz. Açabiliriz. Yani en iyisi bu diye düşünüyorum. Hem zaten yani 88 en fazla. Öf. Neden böyle geliyor? Hadi. Olmuyor ya. Ayıp ama. Böyle de ayıp ama yani. Valla ben şu an aha Van Basten benim adamım. Ben e-futbolda Van Basten'le oynuyorum. Ya güzel bir şey gelmeyecek ki bundan zaten. En azından yani. Şunu yetiyor. Bu yetiyor. En fazla bu var. Açalım. Evet, eklemişiz zaten. Öldürdük zaten bir işe yaramıyor. Boşu boşuna gitsin, bize güzel bir şey gelsin. Ya gele gele nasıl bunlar geliyor ya? Öf, daha güzel şeyler gelmesi gerek. Allah Allah. O kadar yani. Gele gele 88'lik geliyor. Of. Moralim bozuldu ya. MLS açayım, belki güzel bir şey. Gelenle bak ya. Hadi bay bay Mahrez.
Zaten çok güzel. Ya abi 85'lik geliyor ya. Boş boşuna adam gidiyor. O da kartı gerek yok. Ambas'tan oraya işte normal. Diğer bunlara boşu boşuna baştan oyuncumuz gitti ya. Sentrio'lardan o Xabi Alonso, wow. Aa, düdük geldi zaten. Şuradan bir sentrio'lara bakalım. Konu zaten değişik bir ismi var. Zico, Van Basten, Ancelotti, Alsa kanat Meo. Van Nistelrooy seçeceğim çünkü Zico'ya gerek yok. Tamam, paralel dünya. Ne? Van Nistelrooy. Bu. Wow. MF falan, santrafor falan. Şey de varmış bunun. Sentralları bul. Hoş buldum. Aa, yine bunlar gibi. Bu eski şeylerde de vardı. Dur şunu nasıl alabiliyoruz? Alalım en azından. Birkaç tane açalım. Değil mi? Ya abi önce etmiyor. Tam bir şey olmaz. Sentriolar böyle. Bizim için önemli olan şu MLS. Son final maçında kaleci çok iyi oynadı. Bütün şutları. Ya abi nasıl ya? Ya üf. Böyle şey mi olur? Yenilenmiş. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum. Gıcık MLS. Oynamıyorum. Gıcık MLS, Allah Allah. MLS beni sinirlendirdin vallahi. Sentrolarda da bir şey yok. Şampiyonlar Ligi final yolunu oynayalım. MLS oynamayacağız. Doğru, burada sol kanat.
Sol kanat gerek yok. Son SEO. Gnabry olabilir. Santrafor. Haaland değil mi? Bekle. Bizim santrafor Haaland. Ama onun yerini alabiliriz Kolo Muani. Ama şu an gerek yok ya. Şimdilik dursun zaten. Uzun sürecek. Ah. Şunlardan şimdi alıp dolandırılacağız. O yüzden adam akıllı bir paket açmak istiyorum. 90-97 mi açsam? Oo, Sergio Ramos, Neymar falan çok güzel, Van Basten. Yoksa gidip 91-95 mi? Abi çok ben bundan yanayım. Zaten güzel bir şey gelecek yoksa bay bay. Hadi be. Ya gele gele bu mu geliyor, Allah Allah. Boşu boşuna param bitti. Gele gele 91 SO. Öf, keşke Centrio'ları açsaydım zaten. Güzel bir şey de gelmedi ya. Aa, bundan böyle alabiliyormuşuz. Alalım. 108 tane. Yeter bana artık bu kadar. 108 tane aldık şimdi. Centrio'lardan bir şey çevirelim. Şampiyonlar Ligi'nden de bir şey gelmedi zaten. Canım sıkıldı ya. Dur şu iyi oldu en azından. Kaç geldi? 6. Öf. Çok yakındı 88-97. Hadi bir tane daha çevireceğim. Güzel bir şey gelsin bunda lütfen. Lütfen. Ya abi. İki kere üstünden geçiyorsun ya. Böyle iş mi olur ya? Tamam, alamayacağız artık. Aa, 5000'e bunu alabilirdik ya.
Aa! 10.000'e burada 93-97 paketi varmış. Ben nasıl göremedim ya? Ama açamayabiliriz galiba. Görevlerden alalım. Ya bugün MLS'teki o son maçı yapmayı planlıyordum ama işte olmadı arkadaş. Devam edelim. Turnuvalar yine Şampiyonlar Ligi var. Hiç Avrupa Ligi falan yok. Yani Division Rivals var. Centrio'lar. MLS boşa. Ya Kolo Muani'yi mi alsak aklımda duruyor sonra. Gnabry, McManaman yerine he yok 92'ymiş, tamam onu geç. Satabileceğim bir oyuncu varsa satayım ya. Ay şunu ne kadar? Aa 900 satalım. Fena para gelir. Tabi satabiliyorsak. Aa takasa girdim ya. Tamam. Oyuncularım. Satılmıyor, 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 satılmıyor. Yes, 900 satabiliyoruz. 8 milyon iyi. İyi para gelir. Aa, Vlahovic var. Onu alalım. Direkt. 9 satıyor. Size bir şey göstereceğim. Aa satıldı. İzleyin şimdi. Vlahovic vardı. Burada tamam. O 9 milyon mesela 93'lük santraforlar var burada alabileceğimiz. O Edin Dzeko. Ramazan'a girmiş depo. Şimdi burada bir tane şey olması gerek. Mane. Bilmem. Aa Vlahovic.
Bunu alabiliriz. Yani bana güzel gözüktü. Alalım direkt Vlahovic'i ya. Çok güzel. Şuradan zaten 10 milyonumuz yok. Satın aldım. Bir tane Vlahovic yeni santraforumuz. Çok güzel oldu be. Haaland'ın yerine bir tane aldık. Vallahi çok iyi oldu. Doku da boşa gelmemiş en azından. Adam akıllı bir santraforumuz oldu şimdi. Yani düşecek ama artık ne yapacağız yani Vlahovic oynar burada. O kaldı Vlahovic'de mevcut oyuncu yok diyor zaten, derece yükseltemeyiz. Antrenman yaptıralım direkt. Max 5 diyelim yani. Zaten bir katkısı olmayacak da en azından daha iyi oldu şimdilik. 95 ol, biz 95'i görürüz ha böyle. Yani yedeğe koyacak adam da yok. Güzel oldu bence. Vlahovic'i aldık. EA Sports bizi tuzak yaptı işte. Öyle bir videodu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Hepinize bay bay. Hepinize iyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Biz onu 29 aboneyiz galiba, 30 abone olalım. Çok sevinirim 30 abone olursak. Şuradan şuraya bakın, bizim kaç division şeyimiz var? 340. Hadi bismillah dedik, bir tane açtık, çöp çıktı. Turnuvaya geldim. 300 zaten 33 tane var. Zaten bundan bir şey çıkmıyor. 700 taneye bunlardan veriyor belki. Bunlar var, beceri hareketleri de satıyor böyle ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.